Biz de bir fetva vereceğimiz zaman yani Kur'an ve sünnetteki o genel ilkelere şöyle bir bakarız. Akabinde İslam hukukunda, İslam fıkhında, İslam alimleri tarafından verilmiş belli ilkeler, belli fetvalar, emsal kararlar var mı yok mu? Buna müracaat ediyoruz. Mesela İslam alimleri sökülmüş dişin yerine herhangi bir insanın veya hayvanın dişinin monte edilmesini caiz görmüşler. Yani o günkü imkanlarda oluyor olmuyor bilmiyoruz ama teorik olarak böyle bir bilgiyi görüyoruz biz. Mesela kırılmış bir kemiğin yerine hayvan kemiğini veya insan kemiğini nakletmeyi, daha doğrusu insan kemiğini oraya kaynatmayı caiz görmüşler.
Evet.
O günkü tıbbi bilgide belki bir karşılığı vardır ama kitaplarımızda biz bunu görüyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'deki o ilkelere, hadis-i şeriflerdeki o ilkelere en çok atıf yaptığımız وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Kim bir insana hayat verirse ona bütün insanlığa hayat vermiş gibidir. Aslında organ naklinde ister kadavradan organ nakli olsun, ister canlıyken yani böbrek nakli gibi organ nakli olsun, bunlardan insanlarda yani bir yeni de bir hayat bahşetme durumunun olduğunu görüyoruz. İşin bu boyutu var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim dünyada bir mümin kardeşinin, bir insanın sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntılarından bir sıkıntısını giderecektir. Yani bu genel müjdelerden hareketle aynı şekilde yine Maide suresinde geçen ve taavenu alel birri ve takva, iyilik ve yardımlaşma üzerinde, iyilik ve takva üzerinde yardımlaşın ayetinin gereğince organ naklinin bir yardımlaşma, bir insana hayat verme, bir tedavi yöntemi olduğu gibi bu gibi ilkelerden hareketle organ nakline biz bir tedavi yöntemi olarak bakıyoruz ve caiz olduğunu söylüyoruz Bünyamin Hocam.